Merhaba, ben Burcu. 11 senedir siber güvenlik alanında çalışıyorum. Deloitte Türkiye Risk ekibinde kimlik ve erişim yönetimi alanında ekibe liderlik yapıyorum. Siber güvenlik hem teknik hem teknik olmayan disiplinlerin bir arada çalıştığı dinamik ve yenilikçi bir alan. Müşterilerimizin regülasyonlara uyum sağlayabilmesi hem de tehditlere karşı savunmasız kalmamaları için projeler gerçekleştiriyoruz. 11 senedir danışman olarak bu sektörde çalıştığım için çok fazla müşteriyle ve yeni insanla tanışma fırsatı buldum. Çok ilham verici, alanında öncü kadınlarla çalışmış olmama rağmen bu alanda hala kadın görünürlüğünün daha yüksek olması gerektiğini düşünüyorum. Bana umut vaat eden şey hayatımda köklü değişiklikler yaparken kariyerimin bir anda bitmeyecek olması veya geriye düşmeyecek olması. Bir Deloitte Türkiye çalışanı olarak kadınların ve erkeklerin eşit haklara sahip olduğunu bilmek, üzerimde cam tavanların olmadığını görmek, aynı zamanda hayatımda köklü değişiklikler yaparken kariyerimden geri kalacağımı hissetmiyor olmak benim için umut vaat ediyor. Deloitte hem bir anne adayı olarak hem de bir yönetici olarak hayata karşı sorumluluklarımı yerine getirmek için bana fırsat ve alan yaratıyor. Siber güvenlik alanında daha fazla kadına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Üniversitedeki Burcu'ya dönüp bir tavsiye verecek olsam ona bu alanda çalışmaya devam etmesini söylerdim. Bu alanda hala daha fazla kadına ihtiyaç var.